Çocuklar, size, sizi buraya niye çağırdım biliyor musunuz?
Ne var? Niye?
Elimde bir poşet dolusu sürpriz var.
Bu ne? Bu ne? O ne? Jöle.
Söylemem.
Jöle ben biliyordum.
Sen, sen biliyorsun çünkü biz birlikte aldık.
Ben jöle.
Şimdi bu poşeti hepsini dökeceğim ve göreceksiniz.
Jöle. Ben biliyorum abur cubur jöle.
Abur cubur ve jöle var.
Jöle ne ya? Biz jöle mi yiyeceğiz?
Evet. Jölemi şimdi göstereceğim ne olduğunu. Şimdi sehpa getireyim de içindekilerini dökeyim. Ne oldu? Neden kavga ettiniz?
Ha dedim ki e, sen yemeyeceksin ben yiyeceğim, sen de videodan sonra yersin dedi.
<laughs> Kışkırtma yapmış sana.
Adam.
Bak poşeti döküyorum. Bir çek Meryem, bir çek sehpaya döküyorum bakın.
Ay.
Poşetin içinden neler çıkacak.
Oo.
<laughs> Ama niye böyle döktünüz?
Her şey döküldü.
Bir dakika, bir dakika. Önce arkadaşlara ne olduğunu tanıtacağız.
Aa, bunlar ne böyle?
Bir dakika, ne olduğunu. Bir dakika, bunlar benim çocukluğumun abur cuburları biliyor musunuz?
Bu ne?
Şu Petito hariç.
Bu petit hariç.
Evet ama bak bu Big Bubble'ı sakız.
Bu ne ya? Bu yeni çıkmış. Ama bu yeni var mıydı?
Hayır hayır, bu göz yaşartıyor.
Bu da mı var?
Arkadaşlar bak böyle.
Bak bu Mentos.
Bu nasıl vardı?
Mentos vardı bizim zamanımızda, çok severdik.
Nasıl vardı? Bu ne?
Evet bak bu jöle.
Böyle karpuz mu olur?
Şey Cino vardı arkadaşlar bak.
Cino, evet, şeftalili.
Meryem sen biliyor musun? Cino vardı, şeftalili vardı.
Kabuk.
Onlardan vardı böyle metreli, biz yiyorduk biliyor musun?
Arkadaşlar kafamdan bilmiyorum.
Ve burada gördüğünüz gibi patlayan şeker.
Aa, ben bunu ben bunu gördüm. E, bu da Rocco.
Jöle, jöleyi biliyor musunuz?
Jöleyi hiç ben bilmiyorum.
Ben biliyorum biliyorum.
Jöle nasıl yeniliyor biliyor musun?
Jöleyi ağzına açıyorsun.
Lüp diye yiyorsun.
Bak böyle arkadaşlar açıyorsunuz. Bu.
Bir tane aç tadına bak Taha.
Bunun da tadına bakayım. Bakayım.
Ama ben niçin bunları aldım biliyor musun? Bakın burada balonlar da var.
Ya ben bunu tadına bakayım.
Aa, bir tanesine bakacağız.
Topi toplar var. Burada karpuzlu.
Ziyan etmeyelim.
Bu karpuzlu şeker mi sakız mı?
Hı hı.
Ne bunun adı?
Arka.
Ağlayan göz bence bunlar değil mi?
Aa, bu ne ya?
Evet. Şimdi Taha o neyli? Taha bakayım.
Baba.
Kağıdına bakayım.
Açsana anne.
Bilmiyorum neyli olduğunu bilmiyorum ama böğürtlenlidir büyük ihtimalle.
Anne açsana.
Dur abi yesin bakayım nasıl yiyecek. Direkt ağzına atıyorsun böyle luk diyorsun.
<laughs> Gelmiyor.
<laughs> Yemedi ya. Evet ağzına girdi. Dur açacağım, seninkini de açacağım bir dakika.
Aç aç.
<laughs> Daha ne oldu? Ama herkes çok beğeniyor bu jöleyi. Sen beğenmedin mi? Tamam git ağzındakini çıkartabilirsin Meryem. Yuttun mu?
Hiç güzel değil ya.
Daha jöleyi beğenmedi arkadaşlar. Ama biz çocukluğumuzda çok yiyorduk. Bakın burada topi top var.
Portakallısı var.
Elmalı var.
Anne alayım.
Yumu yumu var. Bakın efendim Tacı, Meryem.
Anne bunu koyar mısın?
Sen de mi açacaksın? Tamam sana da açayım. Abisi Meryem'e açar mısın?
Bence biz bunları dizelim.
Hayır hayır bakın biz bunları ne yapacağız biliyor musun? Biz bunları balonların içine koyacağız.
Video değil. Videodan sonra ama açılmıyor ki bu.
Hayır hayır aç yesin, çok canı çekti.
Baksana kapağını şey yapmıyor. O zaman portakallısını aç.
Portakallı'yı açsın mı abla, Meryem?
Ben portakallı seviyorum.
Sevmiyormuş, limonlu aç, limonlu.
Limonlu nerede? Ama limon.
Hadi limonlu aç da bak ben size anlatayım şimdi. Bak bu balonları aldım.
Gel sana limonlu.
Bu yiyecekleri balonların içine koyacağım. Kağıda isim yazacağım. Size de çubuklu iğne vereceğim.
Balonu patlatacaksınız.
Al Meryem muzlu da.
Beni dinlemiyorsunuz ki çocuklar ya.
Muzlu bu. Ne oldu?
Ama ben size oyunu anlatıyorum. Sizin aklınız fikriniz yemekte.
Hayır hayır, dökme dökme.
Ağzına koyuyorsun.
Ağzına mı?
Lok diye ağzına atıyorsun Meryem. Heh, ağzına al.
Ağzına al.
Hadi Meryem.
Hadi. Ye ye ye.
Hadi Meryem.
Ağzına at. Sık sık ye.
Hop. Beğenmedi galiba.
Ben yemiyorum.
Beğenmedi mi Meryem?
Arkadaşlar yemesini bilmiyorum ki.
Tamam tamam, o morluyu beğenmedim. Bu muzluyu beğenecek misin?
Bak bunu tutuyorsun. Bunu buradan tutuyorsun. Buradan hafif çıkartıyorsunuz ve
Evet, ta bize jölenin yemesini anlatıyor arkadaşlar.
Ben bunu beğen- beğenmiştim ya.
Bunun tadı nasıl?
güzel bir.
Tatlarına artık bakmıyoruz. Şimdi şurup gibi tadı var.
Arkadaşlar şurup gibi tadı var.
Tamam çocuklar, beni dinler misiniz? Bir dakika.
Buyur anne.
Bir dakika beni dinleyin çocuklar.
Ben dinliyorum.
Dinle Tacım, sen de beni dinler misin?
Dinlerim.
Bakın bu balonları aldık mı? Bu yiyecekleri bu balonların içine koyduk mu?
Ay. Koyacağız.
Balonları şişirdik mi?
Arkadaşlar
Şişirmedik.
Meryem bir şey anlatıyorum.
ben ben bir tane bir şey anlatacağım.
Tamam, ben önce ben anlatacağım, sonra sen anlatacaksın. Şimdi bu rengarenk balonlar burada. Bu yiyecekleri balonların içine koyup şişireceğiz. İple asacağız. Size iğneli çubuk vereceğim. Beni dinlemiyorsunuz.
Ben dinliyorum.
Kura çekeceğim, renk yazacağım.
Kural mı?
Kura kura. Renkli kağıt, şey, kağıt yapacağım.
Ha kural.
Renkli yapacağım. Kura çekeceksiniz. Hanginize hangi renk çıkarsa onu patlatıp bu abur cuburlara sahip olacaksınız.
Tamam diyelim ben bunu çektim. İkisi de bana çıktı.
Öyle çekmiyorsun.
Nasıl?
Hayır hayır, iki tane de hayır.
Patlatacağız.
Evet, patlatacaksın içinden ne çıkarsa.
Sen patlatınca bu ikisinin hepsi bana çıktı. E, Meryem ağlarsın.
Öyle bir şey değil, bir tane koyacağım. Her şeyden bir tane koyacağım.
Tamam o zaman.
Tamam mı çocuklar, anlaşıldı mı? Hadi şimdi daha bir tane balon şişir bakayım içine. Şu yumu yumuyu koy ya da mentozu koy.
Ben nasıl? Bekle.
Şişirebiliyor musun?
Ama
Şişir. Ben bir tane yapayım, sana göstereyim. Şişir şişir, evet.
Ben bunu koyayım.
Evet, Meryem de koymaya çalışıyor arkadaşlar. Ama yapamıyorlar çocuklar. Onun için ben yardıma geleceğim.
ben ben bunun içine yum yum
Şimdi geliyorum yardıma size. Daha bak, bir tane balonu şişirdim. İçine e, ürün de koydum, tamam mı oğlum?
e, nasıl bunu bağla
Şimdi bunu daha çok şişireceğiz. Şimdi ben e, videoyu durdurup bütün balonları şişirip sizinle oyun oynamaya başlayacağız. Oldu mu çocuklar?
Oldu.
oldu.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. E, bunu biz bunun içine
Onun içine girmez mi? Aa, girmiyor mu?
bunu nasıl sokacağız?
<laughs> Vallahi bilmiyorum, sokun. Şimdi bu
Bunu nasıl sokacağız?
bence girecek ya. Oyun oynayacağız işte. Bir oyun oynayacağız dedik.
Topi toplar da girmiyor.
Okuyacağım.
Jöle de mi girmez? Topi top da mı girmez?
Hiçbir şey.
O zaman oyunumuz olmadı mı?
Hayır. Bak.
E peki bu patlayan şeker?
Patlayan şeker hayatta olmaz.
Böyle küçük şey yapsak. Böyle buksa.
Hiç olmaz, hiç olmaz.
Olmaz mı çocuklar?
O zaman ne yapalım?
Tadım testi yapalım mı?
Tadım testi mi yapalım bunlarla?
Bence de. Hepsini sen bize ver teker teker.
Evet.
Bekle. Anne bize teşekkür.
Tamam, o zaman ne yapalım biliyor musun çocuklar?
Bu tane olsun, çilek ne demek?
Ee, balonları bana verin. Balonları bana verin. Balonları bana verin.
Sen bize ver.
Evet, ben size vereceğim. Bir dakika, balonları size verdim.
Al anne. Bunları da bunları da ver anne. Sen bu hep şekerlerin hepsini al anne.
Şimdi bir dakika Meryem. Ne veriyorum biliyor musunuz size? Hayır, hepsini verin bana. Bir dakika.
Biz gözlerimizi kapatalım. Ne verecek?
Meryem, ee, elimde ne var oyna? Al bunu.
Hayır, ben bunu.
Hayır ya.
Bunu mu?